Konuğumuz psikolojik danışman Begüm Ayyıldız. Kendisiyle sınav ve performans kaygısını konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Ayyıldız.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Ee, sınav performansını konuşacağız bugün. Ee, sınav performansını düşünmek e, kaygıyı arttırır mı sürekli düşünmek?
Hı hı. Şöyle, sınav performansımızı nasıl düşündüğümüzle ilgili aslında. Eee, sınavla ilgili yapamayacağımıza dair olumsuz düşüncelerimiz çoğunluktaysa kaygımızı çok fazla arttırırız. Ama daha olumlu düşüncelerimiz, eee, çoğunluktaysa kaygımızı daha, eee, yönetebilir, yönetilebilir seviyeye getirmiş oluruz.
Evet, ilk sınav performansı kaygısı gütmeyen de zor bulunur. En çalışkan, yoğun öğrenci dahi bir çekince, bir kaygı güder ki bu da gayet doğal bir durum.
Evet. Doğru.
O yüzden de bu bunu sormak durumundayız.
Kesinlikle.
Kaygı sağlıklı bir duygu mudur?
Şöyle, kaygı hepimizde tabii dediğiniz gibi bulunan ve belli bir seviyedeyken sağlıklı bir duygu. Çünkü kaygı bizi güdülüyor, motive ediyor. Başarmaya dair istek sağlıyor ve, eee, buna dair de tabii harekete geçmemize sebep oluyor, yol açıyor. Ama kaygı seviyemiz, eee, belli bir dozun üstüne çıktığı zaman işte o zaman sağlıksız bir duygu haline geliyor.
Evet. E, burada kişi kendisinin, e, kaygı düzeyini nasıl ölçebilir? Kendisine ne gibi sorular sorabilir bu farkındalığa, farkındalığa ulaşmak için?
Şöyle, eee, işlevselliğini bozması burada çok önemli. Yani kaygı seviyemiz çok yüksek olduğunda, eee, çalışamaz veya çalıştığımız halde gerçek dışı, eee, beklentiler, buna dair korkular taşıyor oluruz. E, bununla ilgili aslında sorular sorabiliriz. Yani bu kaygı seviyem gerçekçi mi, eee, uygun mu, beklentilerimi karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Yani harekete geçmemi, çalışmamı, motivasyonumu engelliyor mu, işlevselliğimi bozuyor mu? Aslında doğru soru bu. İşlevselliğimizi bozan duygu artık sağlıksız bir seviyeye gelmiş demektir çünkü.
Evet. Aşırı kaygı hisseden kişi hangi belirtileri yaşar başka? Özellikle fiziksel semptomlar, bilişsel ve davranışsal tepkiler, e, bu konuda hangi sinyalleri alırsak durumun <laughs> vehametini anlayabiliriz?
Hı hı. Şimdi ben bunu danışanlarıma da çok fazla söylüyorum. Beden ve ruh bir arada çalışıyor. O yüzden birbirinden çok fazla ayırmamız da, e, söz konusu olmayabiliyor. Duygularımızın mutlaka ki bedensel tepkileri oluyor. Bu yüzden de kendimizi dinlemek çok önemli. E, kaygının da tabii fiziksel olarak tepkileri yine kişiden kişiye değişmekle birlikte, e, kalp çarpıntısı, onun dışında bazı insanlarda karın ağrısı, e, baş ağrısı, el ayak titremesi, uyuşması gibi ya da nefes darlığı, bazen yutkunmada zorluk, e, boğazda bir yumru, e, gibi, e, baş dönmesi, çeşitli tepkiler oluyor.
Hı hı.
Aslında bize danışanlarımız bu ve benzeri, e, şikayetlerle geliyorlar. Bazı kişilerde bir tanesi oluyor, bazı kişilerde birden fazlası aynı anda olabiliyor. Çünkü duygunun, hatta biz buna ayak izleri diyoruz. Mutlaka ki, e, bir şekilde ipucu sağlıyor bedenimiz. Çünkü kaygı Tehlike, tehdit, e, düşündüğümüzde, tehdit algıladığımızda verdiğimiz bir tepki. Ve bedenimiz de aslında zihinsel olarak bu tehdidi algıladığında bir tepki veriyor. Ve bu tepki de işte, e, bizi aslında ayakta tutmayı sağlıyor ama doz aşımı dediğimiz şey işte burada söz konusu. Kaygı seviyemiz çok yüksek olduğunda bedensel tepkilerimiz de yine, e, çok fazla bizi engelleyici olabiliyor. E, burada işte bunları gözlemlediğimizde dediğim belirtiler çok fazla hızlanma, işte kalp çarpıntısı dediğimiz el ayak titremesi, terleme, pek çok farklı belirtisi olabiliyor fiziksel olarak. Bilişsel olarak az önce biraz bahsettiğim gibi aslında gerçek dışı, e, düşünceler. E, sürekli işte şöyle olursa, böyle olursa, yapamazsam, edemezsem gibi, e, sanki böyle, e, olmuş, kötü bir şey olmuş da onun kendimize cezasını çektiriyormuşuz gibi, e, psikolojik olarak aslında kendimizi dövmeye başlıyoruz. Bilişsel belirtiler de bunu gösteriyor bize. E, onun dışında davranışsal olarak da, e, kaçınma davranışı. Yani burada, e, bilişsel olarak gerçek dışı düşündüğümüz için sağlıksız bir, e, bilişsel çarpıtma dediğimiz düşünce hatalarına çokça, e, başvurduğumuz için bunlar da tabii bizim davranışlarımızı etkiliyor. Çözüm odağından bizi çıkarıyor. E, kaçınmaya başlıyoruz bazen çalışmaktan, e, bazen başka şeylerden. Bunları gözlemliyoruz davranışsal olarak da.
Evet. Panik atak ve anksiyete gibi durumlarla da sıkça kar- aslında karıştırılabiliyor.
Tabii. Evet, evet.
Belirtileri de benziyor çünkü.
Çok benziyor ve aslında, e, zaman zaman sınav sebebiyle bunları yaşayan danışanlarımız da oluyor. Yani ataklar gelebiliyor, sınav korkusunun artmasıyla beraber işte o vücut hızının, e, yükselmesiyle danışanlarımızda hani panik bozukluk, panik atak belirtileri de gözlemliyoruz. Zaten bu da bir kaygı bozukluğu çeşididir aslında. Çok da fazla birbirinden ayırt etmek, e, mümkün olmayabiliyor bazen.
E, bu durumda özellikle sınav esnasında nelerin kötü gidebileceğine değil de nelerin iyi gideceğine e, düşünmeye nasıl kendimizi odaklayabiliriz? Çok zor belki yapması ama.
Evet, e, şöyle insan zihni, e, düşündüğü şeyi yaşamaya eğilimlidir. Yani biz söylediğimiz şeye inanırız, inandığımız şeyi de yaşarız genel olarak. Şimdi bu durumda tabii, e, sınavla ilgili ilk soruda söylediğim gibi de kötü gideceğine dair düşünürsek evet kötü gitme olasılığını arttırmış oluyoruz aslında. Çünkü beynimizi buna yöneltmiş oluyoruz, buna şartlamış oluyoruz. Ama iyi gideceğine dair, e, daha çok düşünmeye başlarsak, yapabildiklerimize odaklanırsak, yapacağımıza dair kendimize olan inancımızı beslersek de iyi olma ihtimalini arttırmış oluyoruz. Bunu aslında kendimize hatırlatmamız lazım. En azından ben danışanlarıma şunu da söylüyorum.
İyi olacağına dair, yapabileceğimize dair düşüncemizi arttırmak bize bir zarar vermiyor. En azından bunu biliyoruz ama yapamayacağımıza odaklandığımızda evet, e, yapamama ihtimalimizi arttırıyoruz.
Hı hı.
En azından bu, e, böyle bir veri var elimizde. Buna odaklanmak bizi daha da rahatlatıyor. Tabii bugüne kadarki çalışmalarımız, e, bunları da düşünmek. E, şimdi hiç çalışmadan yapabileceğimize odaklanmak da çok gerçekçi olmuyor.
Evet.
E, o yüzden biraz daha çözüme odaklanmak burada, e, yüksek bir verim sağlıyor. Çalıştıysak, e, verimli bir şekilde çalışmalarımızı arttırdıysak bunu kendimize hatırlatmamız lazım. Evet, ben çalıştım, emek verdim, bir şeyler yaptım ve emeğimin karşılığını alabileceğim bir performans sergileme adına bir fırsat olabilir, e, düşüncesine kendimizi odaklamamız daha sağlıklı olacaktır.
Sınav öncesi tabii dikkat edilmesi gereken kalabalık, uzun bir liste var.
Evet.
Eee, arkada arkadaş ilişkileri dâhil bunlara.
<chuckles> Tabii.
Eee, olumsuz da olumlu da etkileyebilir belki ama genelde bizde, eee, olumsuz etkiler arkadaş ortamı hep ya bir eleştiri olarak ya, eee, işte, olumsuz bir şekilde aşırı zaman kaybına sebep olması açısından, eee, böyle örneklerle karşılaşırız.
Hı hı. Hı hı.
Siz bu konuda neler söylemek istersiniz sınav öncesi arkadaş, eee, kaygısı ve özellikle de, eee, arkadaş ağıyla ilgili?
Eee, şöyle, tabii ki sosyal destek her konuda olduğu gibi bu konuda da çok önemli. Eee, insan sosyal bir varlık. Birbirimizden etkileniyoruz. Arkadaşlarımızdan, çevremizden, yakınlarımızdan etkileniyoruz bir şekilde. Burada işte olumsuz olarak ver, verdiğimiz örneklerde ya da verebileceğimiz arkadaşlar birbirini kaygı anlamında, daha doğrusu birbirine kaygısını bulaştırabiliyorlar. Çünkü kaygı bulaşıcı bir duygudur ve yakınımızdaki kişinin, eee, kaygılı olması, kaygı seviyesinin yüksek olması, eee, ve buna dair söylemleri bizleri de etkileyebiliyor. Bununla beraber, eee, bu dışarıdan gelen bir etken. Bir de içeriden şöyle bir şeyle karşılaşabiliyoruz arkadaş ağı ile ilgili, kendini kıyaslama noktasıyla karşılaşabiliyoruz. Bunlarla beraber şimdi ilk önce arkadaşlarımız işte yapamayacağız, kötü olacak, e, çok zor olacak sınav gibi, e, olumsuz söylemleri olduğunda, e, yakın çevremizde şunu hatırlatmamız lazım. Önce kendimize, sonra arkadaşlarımıza tabii beraberinde. E, henüz sınava girmedik, daha olmadı. Olmamış bir şeyi olmuş gibi, e, olumsuz olarak düşünüp, e, hayıflanmanın hiçbirimize faydası yok. Yapabileceklerimize odaklanalım diye kendimizi ve arkadaşlarımızı motive etmek. Bunun dışında ikinci söylediğim şey de, e, kesinlikle kendimizi ve yakınlarımızı, sınava girecek olan yakınlarımız varsa bunu onlara da yapmamamız gerekiyor. Kıyaslamamak.
Evet.
Maalesef Eee, bu çok fazla sık gördüğümüz bir şey. Eee, ailelerde de olabiliyor, çevremizde, yakınlarımızda da. Önce dediğim gibi kişinin kendini kıyaslamaması. Çünkü sınav esnasında hepimiz yalnız oluyoruz ve yalnız bir performans, eee, sergiliyoruz. O yüzden kişinin kendi yapabildiklerine odaklanması önemli ve çevremizde de, eee, kıyaslamamak başkalarıyla, kendi gelişimine odaklanmasını sağlamak burada önemli bir nokta. Arkadaş ağı ile ilgili olumsuz etkileri önlemek için.
Evet, mümkün olduğunca olumlu düşüncelere sahip arkadaşlar tabii edinmeliyiz ama arkadaş ortamında da eğer sonradan onlar oluştuysa, dönüştüyse de onları biz olumlu düşünceye çekmeliyiz.
Hı hı. Tabii motive etmek birbirimizi önemli bir şey gerçekten. Çünkü sosyal destek dediğim gibi her konuda olduğu gibi.
Toksik arkadaşlık diye bir durum var çünkü ne yazık ki.
Maalesef evet, böyle bir şey var ve kıyas noktası tabii. Önce kendimizi, çünkü kendini çok fazla kıyaslayan insan arkadaşlarını da kötü etkileyebiliyor.
Evet.
Orada, eee, başkalarının yaptığına değil de kendi gelişimimize, yapabildiklerimize, yapabileceklerimize odaklanmak önemli.
Ve tabii sınav günlerine sayılı, eee, sınav sınava sayılı günler kala onu konuşmak istedik.
Hı hı. Evet.
Eee, bu durumda nelerden uzak durmalıyız? Eee, kendi sağlığımızı ve sınavın gidişatının sağlığı için tabii ki. Eee, neler yapılmalı? Olumlu ne gibi özelliklere kendimizi yönlendirmeliyiz? Bu da yine çok konuşulan ve en çok merak edilen konuların başında geliyor.
Evet, sınav tarihleri özellikle yaklaştıkça konu olarak buna daha fazla odaklanmaya başlıyoruz ama aslında sınav yaklaştıkça şöyle bir şey, çok da farklı bir şey yapmamak önemli olan. Yani hayatımızda çok radikal değişiklikler yapmamak, eee, rutinimizi çok fazla bozmamak, eee, burada önemli. Tabii uyku saatine, uyku zamanlarına, eee, uyku yemek gibi temel alışkanlıklarımıza dikkat etmek, eee, burada sınav konusunda da ne kadar fizyolojik gibi görünse de psikolojik sağlığımızı da etkileyen şeyler. Eee, rutinlerimizi, uykumuzu, yeme düzenimizi, eee, bunları bozmamak önemli. Bunun dışında tabii egzersiz yapmak, kendimizi rahatlatıcı aktivitelerde bulunmak, eee, kendimize iyi gelen şeyleri yapmak motivasyonumuzu çoğunlukla arttırır. Tabii iyi gelen şeylerden kastım, eee, iyi alışkanlıklarla birlikte.
Hı hı.
Dediğim gibi egzersizler olabilir, ilgi alanlarımızı beslemek olabilir, hobilerimizle ilgilenmek olabilir, kendimizi rahatlatacak aktivitelerde bulunmak olabilir. Bunlara, eee, yoğunlaşmak aslında bizi olumluya çekmek için en güzel yardımcılar.
Peki sınav performans kaygısıyla baş edemeyen adaylar, eee, yaşadıkları sorun karşısında bireysel önlem alamadıkları zaman destek alabilir mi? Çok geç midir?
Hı hı.
Bunu da, eee, aslında konuşmak gerekir. Tedavisi olur mu son dakikada ya da sayılı zaman kala?
Şöyle, aslında, eee, doğru zamanda erken müdahale her konuda olduğu gibi bu konuda da çok önemli.
Bunda da.
Ama, eee, hiçbir şey yapılamaz ya da faydası olmaz diye bir şey de söyleyemeyiz. Bence bireysel olarak, eee, bununla baş edemiyorlarsa mutlaka profesyonel destek almalarını ben öneririm. Eee, çünkü çok faydasını görüyoruz. Eee, özellikle biz bilişsel davranışçı terapi tekniklerini uyguluyoruz ve danışanlarımızla da çokça verim aldığımız bir, eee, teknik bu.
Bu konuda da, e, gerçekten somut olarak, e, danışanlarımızı çok rahatlatıyor. Sınav kaygılarını daha yönetilebilir hale getiriyor. E, o yüzden ben destek almalarını kesinlikle tavsiye ediyorum bu konuda.
Eee, az önce de ifade ettik ama adayların hobileri ve kişisel ilgi alanlarının olması da, eee, sınava odaklanmaya olumlu, eee, aslında bir pencere açıyor.
Hı hı.
E, bu konuda neler yapılabilir?
Kesinlikle.
E, bunun dozajı nasıl ayarlanabilir? Hem kişi hoşuna gidiyor aslında, sınav kaygısını azaltıyor ama sınava da sayılı vakitler kala biraz da sınava da konsantre olması ve çalışması gerekiyor.
Hı hı.
O dengeyi nasıl kuracak aday?
Hı hı.
Sevdiği iş, hobileriyle sınav, eee, çalışması arasındaki denge nasıl kurulmalı?
Şöyle aslında, e, çalışma hayatımızda da hiçbir zaman durmadan çalışmıyoruz. Mola vermeden, ara vermeden çalışmıyoruz.
Doğru.
Bir mola veriyoruz ki dinlenmeye fırsatımız olsun ve verimimiz artsın. Okullarda da aynı şekilde teneffüsler, öğle araları ve benzeri var. Hayatta da bizim mola verebileceğimiz, hem kendimizi, zihnimizi, ruhumuzu dinlendirebileceğimiz alanlarımız aslında ilgi alanlarımız ve hobilerimiz. Bunlarla beraber, e, verimimiz artıyor aslında. E, hiç durmadan çalışmak da verimli çalışmak anlamına gelmiyor.
Gelmiyor, doğru.
Hayattaki bu dengemizi kurduğumuz zaman kendi mola alanlarımızı yaratıp ilgi alanlarımızı, hobilerimizi beslediğimizde dinlenmiş bir zihinle aslında, e, olmuş oluyoruz ve sınava da böylelikle daha rahat hazırlanıyoruz ve otomatik olarak verimimiz artmış oluyor. Tabii sınava az bir zaman kala, e, bu dengeyi kurmak zaman yönetimiyle de ilgili bir şey ama az önce de söylediğim gibi yani son dakikalarda çok yüklenmekten ziyade kendimizi de rahatlatacak, hem çalışma verimimizi, e, bozmayacak, çalışmamızı aksatmayacak hem de hayatta o molayı, e, arayı verebilmemizi, e, sağlayacak bir şekilde dengelememiz lazım aslında.
Peki önce hobi mi olmalı? Hobi, eee, gerçekleşip ya da sevdiğimiz aktivite gerçekleşip kafayı bir rahatlatıp sonra mı derse geçmeliyiz yoksa bir ödül, eee, olarak mı sonradan hobi gelmeli?
Hı hı.
Bu da yine merak ediliyor. Hangisi hangisini destekler?
Şimdi
<chuckles>
aslında ikisi de birbirini destekler. Bu biraz daha kişisel bir şey. Eee, kişisel olarak dediğim gibi, eee, kendimizi ödül olarak koyduğumuzda motive oluyorsak evet, bunu yapmamız lazım. Ama ilk önce biraz daha, e, o ilgi alanlarımızla kafamızı boşaltıp, e, biraz daha zihnimizi, ruhumuzu dinlendirip çalışmak bize daha verimli geliyorsa bunu yapmak. Biraz daha başlangıçta kişinin kendini tanıması ve hangisinin kendisine daha iyi geldiğiyle dair, daha iyi geldiğine dair, e, kendini dinlemesiyle ilgili bir şey aslında bu.
Tabii hayat aslında bir sınavlar bütünü, sürekli bir sınavlar silsilesi.
Evet. Hı hı.
E, başarısız olmak da gayet doğal, olunabilir.
Evet.
E, bu durumda bir, e, döngü kırılırsa, bir başarısızlık hikayesiyle karşılaşırsak bunun nasıl, e, önüne geçebiliriz? Böyle bir durumlarda kaygı düzeyi de artabiliyor çünkü adaylarda.
Hı hı. Tabii.
E, bir dahaki sefere her zaman tabii deneme şansımız oluyor hayatta sınavlar söz konusuysa, e, yaşam haricinde, e, diğer bütün sınavlar aslında tekrar denile-, denenebiliyor.
Hı hı. Evet. Doğru. Hı
E, bu süreçte neler yapılmalı? O döngü bir kere bozulmuşsa ve başarısızlık olmuşsa, gerçekleşmişse bir sınav sonrasında nasıl tekrar motive olabiliriz?
Hı hı. Şimdi biraz da başarı ve başarısızlığa, eee, yüklediğimiz anlamla da ilgili bir şey. Önce kendi değerimizle ilgili, yani değerimizin, eee, bununla ölçülmediğiyle ilgili biraz kendi benlik algımızı, özgüvenimizi besleyecek şeyler yapmak burada önemli. Bir de bunun dışında az önce çok güzel ifade ettiniz. Başarmak kadar başarısızlık da normal. Eee, bunu da aslında kendimize hatırlatmak ve yakınlarımıza hatırlatmak gerekiyor. Ben danışanlarıma bunu çok sık örneğini veriyorum hatta. Eee, çok ünlü sanatçılar, çok başarılı insanlar, bilim insanları çokça başarısızlıktan sonra, eee, o büyük başarıları elde etmiş oluyorlar. Yani örneğin Picasso'nun o, e, şaheser olarak kabul edilen bir tablosu için bir oda dolusu eskizi var. Yani deneme yanılma, eee, başar-, başarısızlıkla ilgili bir sürü deneyim var.
Tabii. Ki ilgi alanları oldukları bir konular. Evet.
Kesinlikle. Yani başarısızlıklar da aslında, eee, bizi başarıya götüren bir basamak. Eee, denemekten vazgeçmemek, pes etmemek, bununla ilgili, eee, motivasyonumuzu diri tutmak aslında bizi başar-, başarıya götürüyor. Çünkü dediğiniz gibi başarısızlık çok normal bir şey. Hayatta, eee, hangi insana sorarsak sorarım, soralım başarısızlık yaşamamış hiç kimse yoktur. Eee, ve önemli olan denemeye devam etmek, pes etmemek, kararlı olmak ve hedeflerimizle ilgili, e, hayallerimizi, e, aslında arttırmak. Hedefimiz varsa ve ona dair bir hayalimiz varsa bununla ilgili olumlu düşünmeyi sağladığımızda biraz daha bu, e, başarısızlıktaki motivasyonumuzun düşmesini, e, engellemiş oluyoruz. Ve kabul etmek kendimize dair, evet, kaygı da normal bir şey. E, ama bunu yönetilebilir seviyeye getirmek için aslında birçok şeyi kabul etmek gerekiyor ve sonrasında ne yapabileceğimize dair çözüm odağında olmamız lazım.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu güzel uyarılarla da bitirmiş olduk.